En büyük hayaliniz nedir? En büyük hayalin nedir?
Motorum olsun isterdim yani.
Güzel bir sürpriz yapacağım. Bir motor alacağız.
Harbiden geldik ama beklemiyordum yani.
Evet. Evet, şimdi notere doğru gidiyoruz. Güle güle kullan diyorum. Seni motorumla baş başa bırakıyorum kanka. Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yine çok güzel bir videoyla sizlerle beraberiz. Bugün yağmur, çamur, kar, kış demeden yine sokaklardayız. Bugün yeni bir konsept yapıyoruz. Konseptimizin ismi Hayaldi Gerçek Oldu. İnsanlardan hayallerini soracağız. Yapabileceğimiz düzeyde ama maksimum seviyede onların hayalini gerçekleştirmeye çalışacağız. Videoyu beğenirseniz beğen butonuna çökmeyi unutmayın. Herkes montla geziyor. Benim de montum var ama daha estetik görüntü olsun diye montumu bıraktım. Dona dona şu anda çekim yapıyorum. Sizler için montumu, şapkamı, her şeyimi bıraktım. Umarım güzel bir video olur. Videoyu beğenmeyi, beni sosyal medya hesaplarımdan takip etmeyi unutmayın. Şuraya Instagram, şuraya TikTok hesabımı bırakıyorum. KATIL kısmından videonun özel kısımlarını izleyebilirsiniz. Sadece otuz T L ücret ödeyerek YouTube kanalımıza katılmayı unutmayın. O zaman hazırsanız videomuz başlasın. Gel şuraya. Saklan ya. Böyle böyle yap. Abi merhabalar. En büyük hayaliniz nedir?
Vallahi hayalim yok belki ya.
Yapma be abi. <laughs> Merhabalar abi, en büyük hayaliniz nedir?
En büyük hayalim sağlıklı uzun ömürlü yaşamak.
Evet, onu biz temin edemeyiz. Onu Allah temin eder.
İşte onu niye sen bize bir şey mi temin edeceksin?
<laughs> Evet, böyle hani yapabileceğimiz bir şeyler olduğu zaman temin etmeye çalışacaktık da.
Vallahi yok abim ya yapabileceğim bir şey. Sağ olasın.
Eyvallah abi, teşekkür ederiz, iyi günler.
Kolay gelsin.
Abi merhabalar, en büyük hayalin nedir?
En büyük hayalim e, ailemle mutlu bir hayat yaşamak.
İnşallah Allah nasip eder abi.
Amin inşallah. Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. İyi günler.
Görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, şimdi sormaya devam ediyoruz insanlara ama herkes sağlıklı, mutlu, huzurlu hayat istiyor. Bunu da ben sağlayamam. Bunu Allah sağlar. İnşallah hepinize fazla fazla verir. Savaşmaya devam. Savaşıp bu uğurda ölmemiz lazım. O kadar soğuk ki arkadaşlar. Bu soğukta tek video çeken YouTuber herhalde ben olabilirim yani. Merhabalar. En büyük hayaliniz nedir?
I speak English only.
Okay, have a good day. Fariz abi, YouTube kanalımızı. Haha, aynen, oradan izlersin. Eyvallah abi, görüşürüz. Afiyet olsun. Merhabalar abi, en büyük hayaliniz nedir?
Teşekkür ederim.
İyi günler. <laughs> Abinin en büyük hayali bize teşekkür etmekmiş. <laughs> Kızlar selam, en büyük hayaliniz nedir?
Hayal, teşekkürler.
Hayaliniz yok ya, yapmayın ya. Kanka selamlar.
Selamlar kanka.
En büyük hayalin nedir?
Neden sordun ki?
Yapabileceğimiz bir şeyse gerçekleştireceğiz.
Onun dönmesini isterdim ama dönmeyeceğini biliyorum ya.
Kırmış boğazım.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım.
Aga be. Oo, üzüldüm ha. <laughs> Of of. Dönmeyeceğini biliyorum dedi ve gitti. Abi selamlar, en büyük hayaliniz nedir?
Sağ ol ya.
Teşekkürler. Merhabalar, en büyük hayaliniz nedir?
Teşekkürler.
İyi günler. Gel.
Merhabalar.
Merhabalar.
Kanka, en büyük hayalin nedir?
Herkesinki gibi paradır muhtemelen. on milyon, beş milyon dolar olur yani.
Paradır. Ne kadar? on milyon dolar. on milyon doları gerçekleştiremeyiz.
Ne kadarını gerçekleştirebilirsin bilmiyorum ama şu anki isteğim motor ya. Motorum, motorum olsun isterdim yani.
Motor. Motor diyorsun.
Aynen.
Şu an sana motor alırsak en büyük hayalin gerçekleşecek mi şu anki?
Yani tabii de alır mısın bunu? Gerçekleşir, gerçekleşmez mi?
Bir düşünelim bu konuyu. Zamanın var mı?
Olur, olur kanka, var zamanım. Sorun yok.
Tamam, bir yemek yiyip bir bütçe toplantısı yapalım.
Yiyelim.
İstediğin motor normal racing motor mu, normal scooter falan tarzı?
Kanka fark etmiyor, ayağımı yerden kessin yeter.
Ayağımı yerden kessin diyorsun.
Aynen, aynen önemli.
Okey, tamam. Gelin, ben adamımı buldum. Normalde motorcu musun kanka? Motor kullanıyor musun?
Kanka motorum vardı normalde. R S iki yüzüm vardı da kaza yaptıktan sonra perti çıktı, ondan sonra daha alamadım yani.
Hı hı. Ondan sonra motor alamam.
Aynen, daha bir ay önce kaza gerçekleştim zaten. Perti çıktıktan sonra daha olmadı.
Geçmiş olsun bu arada.
Teşekkür ederim.
Kanka tekrardan merhabalar.
Merhaba kanka.
Geldik arkadaşlar, bu arada dışarısı çok soğuk, yağmur vardı. Röportaj yaptık, geldik buraya. Şimdi motor diyorsun.
Ben hala inanmıyorum ama bilmiyorum yani. Gerçekleştiğini sanmıyorum.
Ben de bu arada <laughs> bu arada net değil de yapmaya çalışacağız.
Bilmiyorum. Niye buradayım onu da anlamıyorum yani. Bakalım hayırlısı olsun ya.
Umarım e, güzel olur.
Umarım.
Gerçekleştirmeye çalışacağız. Bu arada isim neydi?
Hüseyin ismim kanka.
Hüseyin, süper. Kaç yaşındasın?
on dokuz yaşındayım.
on dokuz.
Evet.
Çok büyük gösteriyorsun. Benden daha büyük duruyorsun.
Evet kanka, biraz büyük gösteriyorum.
E, motor tutkun var kanka. Motor seviyorsun.
Evet.
Kaza muhabbeti neydi? Nasıl oldu?
Kanka işte ben kendi motorumu kendim çalışarak almıştım ailemden desteksiz. R S iki yüzüm vardı benim. Yani çocukluktan beri bir hevesim de hayalim de hep motorum olsun. Hep yükseltmek de istemiştim yani.
Motor.
Kaza, bir ay önce bir trafik kazası geçirdim. Aynı işte Avcılar gişesinde.
Motorla.
Aynen motorla adam yan yoldan önüme atlayınca ağır bir kaza geçirdim.
Oo.
Hastane hastane motor da pert oldu zaten. Bir buçuk kötüydü kanka, bayağı kötüydü.
Geçmiş olsun. Kaza kötü müydü o kadar?
Bayağı hastanede falan sürüklendim yani. Mahkemelik bile olduk biz o durum üstüne.
Ee, karşı taraf mı hatalıydı, sen mi?
Kanka karşı taraf hatalıydı ama düştükten sonra bir an bağırış çağırış böyle sinirli arbede olduktan sonra adam şikayetçi oldu benden.
Arbede oldu tabii, doğrudur. Hı hı.
Uğraşıyoruz yani, bakalım ne olacak. Yani yüzde yüz o suçlu ama işte işin içinde arbede olduğu için biraz karışıklık oldu yani.
Geçmiş olsun diyelim tekrardan.
Teşekkür ederim.
Bugünkü konseptimizin ismi Hayaldi Gerçek Oldu aslında konseptimizin başlığı. Hayallerini gerçekleştirmeye çalışıyoruz. Birkaç kişiye sorduk. Bir arkadaş dedi sevdiğim kadını geri getirebilir misin? Bir abi dedi ailemle huzurlu mutlu, teşekkür ederiz bu arada.
Eyvallah. Eyvallah. Olsun.
Seneler gibisinden dediler. En son sen de farklı bir şey söyledin de sonradan motor muhabbeti.
Bana nasip işte, ben hala inanmıyorum ama kanka bilmiyorum yani.
Aslında hani bir, bir gün geçirme falan tarzından bir şey düşünmüştük bugün için. Ama motor deyince seni kırmayalım dedik. Şu an ekip arkadaşlarımızdan haber bekliyorum. Ayarlamaya çalışıyorlar. Ayarlanırsa duruma göre geçeceğiz seninle mağazaya. Motor bakacağız, seçeceğiz. Beğendiğim motor varsa alacağız. Ayarlanamazsa artık yemek ısmarlamış oluruz sana.
Sanmıyorum kanka, benim nasibim yok ya. Ben zaten bahtsızım, şanssızım kanka biraz.
Şanssız mısın? <laughs>
Ayarlanmaz, biz yemekle kalırız ama buna da şükür yani olsun. En azından oturduk, sohbet ettik, yemek yedik deriz yani.
Tabii abi, aynen. Eyvallah kanka. Ee, umarım da ayarlanır diyelim.
Yani biz şu an orta segment bir YouTuber'ız.
Aynen.
Bir mister Beast değiliz, o yüzden İnşallah da oluruz.
Keşke, keşke onunla bir karşılaşsaydım.
Evet. Mesela düşün mister Beast'iz gerçekten de bugün hani hayalin sınırı yok. Şu an sınırları var da tabii. Seçmenin sınırı olmazsa bizden ne isterdin?
<laughs> Bilmiyorum senden ne isteyebileceğim ama kendim düşüncem olsaydı kanka böyle Elon Musk'ın yerine geçmek falan isterdim yani.
Aa.
Kim istemez ki yani.
Ama o çok zor.
Dünyayı yönetmek falan ne bileyim.
Onlar bayağı uç. Onu ben de isterdim bu arada.
E, en büyük hayalim işte yani.
Net isterdim yani.
Ne olmasını isterdin diye sorsaydı muhtemelen böyle bir şey söyler. Ya da Koçoğlu'nun bir şeyi falan ne bileyim.
Bu arada yaş on dokuz dedin.
on dokuz kanka evet.
Çalışıyor musun, okuyor musun?
Kanka okuyorum da çalışıyorum da kendi çapıma. Beykent Üniversitesi'nde okuyorum.
Peki hangi bölümde?
Aynen. Tıbbi laboratuvar teknikerliği okuyorum.
Süper.
İşte babam emlakçı diyeyim, gayrimenkul tarzı diyeyim kanka. Alım satım yapıyor. Ona yardım edebildiğim kadar ediyorum işte. O denli bir geçim sağlanabiliyor yani.
Çok iyi. Hem okuyorsun bir taraftan da çalışıyorsun.
Aynen. Bir taraftan da çalışmayı deniyorum. Kendi ayaklarımın üstünde durmak isterim yani. Ailemi yük olmaktansa.
Çok güzel, takdir ediyorum.
Teşekkür ederim kanka.
Genç yaşta çalışmak her zaman böyle şeydir.
Ya tabii daha iyidir ya kanka.
Daha iyidir kanka yani.
Yine en azından kendi paramı kazanayım, kendi ayaklarımın üstünde durayım. Yarın ne olacağı belli değil.
Hayatta da daha başarılı eder insanı.
Aynen öyle.
Peki kız arkadaşın var mı?
Kanka yok. Kız arkadaşım aynen bayağıdır.
Kız arkadaşın yok. Ne zamandır?
Kanka bir buçuk iki sene civarıdır yok ya. Bir ilişki yaşadım ondan sonra daha dedim bir uzun süre olmasın.
Tövbelisin ondan sonra.
Bir tövbeliyim dedim yani.
<laughs> Buradan hemen sevgili teste bağlıyormuşuz.
Gerek yok dedim uzun süre.
Gel gidelim test edelim falan. Yok, burası farklı bir konsept bugün. Biz şu anda ekip arkadaşlarımızdan haber bekliyoruz kanka. Oradan bana haber geldiği zaman motor muhabbeti olur olmaz mı kesinleşecek. Ben de bu esnada bir lavaboya gideyim geleyim. Sen de bir atıştır güzelce.
Olur kanka ben beklerim seni tamam.
Ha? Evet arkadaşlar, ben lavabo diye kalktım. Arkadaşımız içeride çayını içiyor. Aslında motor muhabbetini ayarladık. Ekip arkadaşımız motorcuda uygun yönlü bir motor alacağız. kırk bin lira elli bin lira civarında bir motor alacağız. Bu videoya o kadar bütçe ayıracağız. Umarım bu videoya bol bol like, bol bol yorum gelir. Biz daha fazlasını kazanır, daha fazlasını dağıtırız. Hepinizi çok seviyorum ama bir sürpriz yapacağım. Motor muhabbeti iptal gibisinden deyip güzel bir sürpriz yapacağım. Güzel bir video olacak. Umarım beğenirsiniz. O zaman videomuz devam ediyor. Şimdi gidelim, sürprizimizi söyleyelim. Evet kanka, o zaman hazırsan kalkalım, motor dükkanına geçelim. Bakalım bütçemize uygun yirmi bin liraya on beş bin liraya bir motor <laughs> bulabileceğiz mi?
Anlıyorum ama geçelim kanka nasıl istersen ya.
Aynen, çok bütçemiz yok, orada bakar ama karar veririz.
Geçelim kanka.
Geçelim mi? Gel.
Bakalım hadi.
Umarım bu videomuz Allah utandırmaz, başarıyla alırız.
İnşallah.
İnşallah. Hüseyin, motor dükkanı önünde bir sürü seçenekler var, bakıp seçebilirsin.
Kanka şaka maka beni harbiden getirdin buraya ya.
Harbiden getirdik ama alabileceğiz mi? Bir de o var.
Ya hiç inanmıyorum. Yani ne diyeceğimi de bilmiyorum kanka. Harbiden geldik ama beklemiyordum yani.
Evet, umarım beğenirsin. Hava da çok yağmurlu, içeri geçelim mi?
Burada bir sürü motorlar var kanka, bakabilirsin, seçebilirsin. Bu arada yağmurdan kaçtık, güzel oldu. Sonunda gelebildik yağmur olmayan yere. Şöyle üç yüz bin liraya motor, araba, bu araba yani bildiğin. Şunu çeksene.
O da olur kanka.
Bu
<laughs>
Araba kardeşim.
gerçek araba yani.
O olursa daha güzel olur yani. Geçelim o zaman motorlara bakalım kanka.
Ha geçelim bakalım isterseniz.
Hoş geldiniz kanka.
Hoş bulduk, hoş bulduk abi, kolay gelsin.
Tanıyorum seni bu arada, görüyorum.
Eyvallah, teşekkür ederiz. Bir motor bakmaya geldik de böyle bize uygun yönlü güzel bir motor var mıdır
Tabii.
Ayağımızı yerden kessin yeter ya.
ya?
Scooter tarzı olur mu kardeşim?
Aynen scooter tarzı olsun yani.
Tamam.
Önemli bir şey olmasına gerek yok.
Böyle karşında var.
Motorlara bakalım ona göre. Biz kendimiz bakabiliyor muyuz böyle?
Tabii bakın, istediğiniz bilgiyi veririm ben size.
Tamam, süper. Evet kanka. Ee, on on beş bin liraya motor var mı bu arada?
on beş bin liraya bisiklet kalmadı.
<laughs> O da doğru. Bulabileceğimiz uygun. Senin de içine sinen, gönlüne yatan motorlara istersen bir bak kanka.
Bakalım bakalım kanka da ne bileyim.
Şöyle üç yüz dört yüz milyarlık motorlar var.
üç yüz dört yüz bize biraz fazla gelir. Benim araba o kadar etmiyor. Benim araba üç yüz dört yüz etmiyor ama e, güzel bir şey yapalım.
Öyle de olmayabilir. Aslında şu tarzlar da olabilir. Şuradaki tarzlar beyaz yani hem düz güzel git gel. Ama fiyat bakımından herhalde biraz elli dört bin, evet. O tarafa doğru gittikçe pahalılaşıyor, güzelleşmeye başlıyor zaten. Fiyatı da uygun. Aynen ayağımızı da yerden kesebilecek bir tarz. Gözükmüyor pek ama sucu motoru derler herhalde genelde buna. Evet. Kararsızlıktan ziyade şu an nasıl bir yerdeyim, neredeyim ve neden buradayım bilmiyorum. Kendimi biraz da mahcup hissediyorum yani. Ben mesela
Ya kazandın kardeşim.
ne diyeyim, hala inanmıyorum ama çıkıp benim olacağına dair bir inancım yok. Yani insan birazcık mahcup olmuyor değil tabii ki de. Bir de ne diyeyim, bir diyecek bir şeyim yok. Kelimeleri bir araya getiremiyorum yani. O zaman Fariz'i de zorlamaya da gerek yok kanka. Şöyle uygun bir şey. Fiyat da düşük olur hem. Ondan almamız daha güzel olur. Hem onu da zorlamayalım, bir hediye etmek istemiş. Ben, bunlar zaten eskilerin motorları. Bunları genelde köy taraflarındaki insanlar kullanıyor, gençler kullanıyor. Ya motor motordur, insanın ayağını yerden kessin yeter aslında. Farkına hiç gerek yok yani. Bir tanesi olsun, kötüsü olsun, bizim olsun derler. Ayağımızı yerden kessin yeter. Her tarz güzel, hepsi güzel ya. Baksana şunun güzelliğine. A T V alıp gezmemiz yok mu kumsalda? Ne kadar ki fiyat acaba? Fiyatın nerede yazıyor acaba bunun fiyatı?
Evet şimdi e, motorlara baktın mı kanka?
Baktık kanka, evet.
Bak şu motor da çok güzel de elli iki bin lira biraz. En uygun şu olmaz mı?
Gel bakalım.
kırk bin liraya bisiklet. Bugün senin günün kanka. İstediğin bir şey gerçekleşecek. Umarım en kalitelisinden en iyi bir şekilde gerçekleşir. Şu motor nasıl? Bunlarla ilgili sen motorcusun. Bunlarla ilgili ne düşünüyorsun? U K.
Kanka onu, onu buna değil de bilmiyorum yani, çok değişik hissediyorum kendimi. Ben mesela arkadaşlarım, aileme ne diyeceğim, yani ne söyleyeceğim.
Ee, Bence gayet güzel olur ya.
Bilmiyorum.
Çocukların yanına motorla çeksen. <laughs>
Tabii güzel olmasına olur da kanka ne bileyim. İnsan bir mahcup hissediyor yani kendini.
Yok kanka, rahat olabilirsin. Dediğim gibi bugün senin günün. Kanka şunlar nasıl? Yük gidiyor da.
Kanka bunlar vitesli kup motorlar diye geçiyor.
Vitesli.
Aynen dört vites, en baba beş vites oluyor bunlar. Ama genelde hepsi dört vitesli oluyor.
dört vitesli oluyor.
Otomatik denmiyor bunlara yani. Evet.
Şeyler mesela normal skuterlarda vites yok değil mi?
Onlar direkt vites yok, otomatik yani direkt basıyorsun gidiyorsun yani.
Direkt basıyorsun gidiyorsun. Bende bir Yamaha R yirmi beş vardı, çalındı bir buçuk sene önce.
Bulamadın mı motoru?
Bulamadım, gitti ya.
Oo.
Esenyurt'ta çalındı.
O çok kötü bir şey ya. İnsan emek veriyor, alıyor o kadar yani.
Çok kötü. Aynen öyle. Haberlere de çıktı. Buraya bir yere koyacağım. Yamaha R yirmi beşim çalındı benim.
Eskiler bilir.
Ee, şuradaki motorlar da güzel hem de uygun gibi. Bunlar niye bu kadar uygun kanka?
Kanka bunlar herhalde Martı'nın motorları, bilmiyorum. Baksana bir değişik duruyorlar zaten.
Ha, Martı motorları gibi, evet.
Aynen Martı motorları gibi.
Çünkü diğer e, otuz yedi bin lira bayağı uygun diğerlerine göre.
C C bakımından düşüktür muhtemelen bunlar.
Bu elli C C falandır.
Yok yüz yirmi beş C C'ymiş kanka ya.
yüz yirmi beş C C.
Allah herhalde
C C de yüksek.
yani bilmiyorum, vardır bir değişiklik yok.
Değil mi? Şimdi kanka ne tarz bir motor istiyorsun? Burada da bakalım.
Kardeşim aklında bir marka falan var mı? Ben
Ya yüküden ziyade aslında Honda olsa bizim için daha iyi olur ya.
Honda var mı?
Ömürleri daha uzun oluyor
Honda
Honda var.
ya.
Şu dışarıda bizde iki tane Honda var. Onlar ikinci el ama temiz yani. iki bin kilometrede seversiniz yani.
iki bin kilometre. iki bin kilometre yeni gibi değil mi?
Yeni yani aynen.
Yani yeni gibi sıfır sıfır ayarında zaten.
Daha açılmamıştır yani motor.
iki bin kilometre işte.
Süper. Sıfır. Bakabiliyor muyuz? Onları bir görebilir miyiz?
Tabii tabii buyurun. Tabii. Aynen kardeşim bu motor.
Dışarıda olduğu için bu motorlar biraz ıslanmış ama. Kanka bu nasıl?
Kanka olur ya.
Yani bu senin ayağını yerden keser. Honda bile çok kaliteli motordur yani kardeşim. Yani bilirsin zaten motoru.
Honda.
Biliyorum. Benim gönlüm razı olur kanka. Sen tabii bunu olur dersen okey diyebilirim.
Bunu okey der misin? Bunun fiyatı ne kadar?
Kardeşim bunu ben size düz elliye bırakayım.
düz elliye.
Aynen.
elli bin lira. Bu motor bize uygun değil. Bu motoru bize uygun.
Tamam içeride konuşalım istersen.
Konuşalım mı? Gel. Heh.
Onun fiyatına bir bakalım mı lan? Kaç mı?
Sıkıntı yok ya, bu elli bin her türlü olur.
Değil mi?
Honda içeride. Evet arkadaşlar, bir tane Honda Activa motoru beğendik. elli bin lira dediler fiyat. Biz varız. Bugün senin hayalini gerçekleştirelim.
Kanka ben bilmiyorum yani.
Konuştuk aslında, sen de sevdin motoru.
Motoru beğendin mi?
Motoru beğendim beğenmesine de kanka ben hala inanmıyorum yani, ne diyeceğimi bilmiyorum.
Ya şöyle düşün, herkese tabii denk gelmez de bir tane YouTuber denk gelmiş sana ve bir hayalini gerçekleştirmiş.
Herhalde hayatımdaki tüm şansımı ben burada kullandım diyebilirim yani.
Yani güzel bir anı olarak kalır senin içinde.
Yani cidden ne diyeceğimi bilmiyorum. Şans karşılaştırdı, yemek ısmarladın, yemeğimizi yedik, sohbetimizi ettik, buraya kadar geldik.
Ne demek?
Beğendiğim motoru da bana okey dedin yani.
Motoru beğendin mi?
Beğendim tabii kanka, sinmez.
İçine, içine siniyor mu? Herhangi bir sıkıntı istersen sıkıntı yok. Fiyat farkını koyar, farklısını alırız.
Kanka yani gerçekten yeterli yani, sindi içime ya aynen.
İçine sinsin. Yeterli mi? Tamamdır. O zaman e, prosedür nedir?
Ben...
Nasıl yapacağız şimdi hocam?
Gidelim notere kardeşim, verelim üstüne.
Notere gidiyoruz. Noterden şeyini alıyoruz değil mi?
Aynen öyle.
Tamam, okey.
beş on dakikaya hallederiz işlemleri.
Sıkıntı yok. Hadi gidelim o zaman.
Motoru direkt hocam biz sürerek götürsek notere nasıl olur?
Abi sıkıntı yok zaten.
Sıkıntı yok değil mi? Gel. Biz araçla geçeriz kanka, bir deneme deneme sürüşünü yapmak ister misin? Dikkatli kullan, yerler biraz yağmurlu.
Ben gidiyorum kanka o zaman.
<laughs> Bir tur at bakalım, dene bakalım nasıl?
Buradan çıkarken dikkat et, mermer kayar.
Tamam.
Mermer kayar. Bir tur at bakalım nasıl? Of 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 of.
Yes, 'cause you know how wild it could get to love an emotional man.
Evet, şimdi notere doğru gidiyoruz. Umarım noter kapanmaz. Bugün sana motorunu teslim ederiz kanka. Motoru beğendin kanka.
Beğendim kanka ya. Benim adıma çok güzel bir gündü yani. Hayatımın en şanslı günüydü diyebilirim hatta.
Bizim için de çok güzeldi.
Daha doğru olur.
Seninle tanışmak ve böyle bir video çekmek gerçekten güzeldi. Umarım motorun da hayrını görürsün. Güle güle kullanırsın. Honda Activa mıydı?
Aktivist aynen.
Activa güzel güzel. Ben pek anlamıyorum motorlardan. Anlıyorum da vitesli motorlardan anlıyorum bazılarından. Şeylerden, scooterlardan çok anlamıyorum. Ee, güzeldi ama her şeye rağmen süperdi.
Her şey, gerçekten her şey için çok teşekkür ederim ya.
Rica ederiz.
Seni tanıdığıma çok memnun oldum yani.
Biz de aynı şekilde.
Keşke daha önce tanı tanıyabilseydik.
Evet, gerçekten
Görebilseydim, samimiyetimiz olabilseydi isterdim yani.
süpersin kanka. Çok teşekkür ediyoruz. Güzel oldu her şey bizim için. Bu arada motor ikinci elde ama sıfır gibi bir şeydi arkadaşlar.
Sıfır ayarındaydı evet.
iki bin kilometredeydi.
iki bin kilometrede.
Bir sıkıntı yok değil mi senin için?
Hiçbir sıkıntı yok zaten, sıfır gibi kanka. Rodajı yoktu en azından.
Aynen.
Daha güzel oldu yani.
Evet, normalde sıfırda alırdık da zaten fiyatı denkti ama bu marka olarak daha mı iyiydi Honda?
Temiz motor oldu. Evet. Daha iyiydi.
Honda daha iyi, evet.
Honda daha iyiydi.
Evet arkadaşlar, şimdi notere geldik. Motorun sahibi olan arkadaş da noterde bizi bekliyor. Noterin içinde devlet yeri olduğu için çekime izin vermeyebilirler arkadaşlar.
Vermezler.
Aynen, bana da öyle geliyor ama bir gidelim bakalım. İzin verirlerse çekim yaparız. İzin vermezlerse notere girer, işlemimizi yapar, oradan çıkar, devam ederiz. Ee, hadi gidelim. Evet arkadaşlar, geldik. Şurası noter. Motorcu sahibi de orada, motor da orada. Gidelim notere girelim, işlemlerimizi yaparım. Hayırlısıyla motorumuzu alıp devam edelim. Gel kanka. Noter içinde çekime izin verirler mi bilmiyorum. Umarım.
Devlet dairesi ya muhtemelen ver.
Evet, bana da bir izin vermeyecekler gibi geliyor. Çünkü sıra mıra tarzı bir şeyler vardır.
Bakalım.
Evet arkadaşlar, noterden çıktık, işlemimizi yaptık. Tebrik ediyorum kanka.
Çok teşekkür ederim.
Güle güle kullan. Ee, umarım hayrını görürsün.
Eyvallah. Umarım inşallah. Her şey için çok teşekkür ederim.
Biz çok teşekkür ederiz.
Seni tanıdığıma çok memnunum, çok mutluyum. Allah razı olsun.
Cansın.
Her şey için çok sağ olasın.
Aynı şekilde biz de seni tanıdığımız için çok mutluyuz. Geçelim motoru deneyelim. Motoru da bir sürü bakalım nasılmış. Evet, motor da bizi bekliyor arkadaşlar. Geçelim yağmurda motoru sürelim, deneyelim. Hadi o zaman devam ediyor video.
Saçım güzel çıkıyor mu? <laughs> Bu arada kaskı alamadık arkadaşlar. Unuttuk notere geçtiğimiz için. Senin kaskın var mı?
Kaskım var zaten.
Alalım mı?
Hani motorcu kask almaya gerek yok.
Kask var mı?
Motorum vardı ya zaten.
Süper.
Kaskım var yani.
Tamam o zaman kanka. O kadar pazarlıktan sonra, o kadar atraksiyondan sonra finalde alabildiğimize ben de sevindim. Umarım güle güle kullanırsın.
Kanka hala ne bileyim inanamıyorum, cidden aldık geldik motoru. Şans bu sefer yüzüme güldü. Bu sefer bahtım açıldı herhalde ya.
Bu sefer şanslısın.
Bu sefer tutturdum.
Evet evet.
<laughs> Bu sefer benden yanaydı yani. Ne bileyim hala şaşkınım. Kime ne söyleyeceğim, arkadaşlarıma, aileme bilmiyorum. Çok teşekkür ederim kanka.
Allah umarım sana daha fazlasını verir. Bizim elimizden bu kadarı geldi. Bu kadarını yaptık.
Yani bilmiyorum kanka, gerçekten videolarını görüyordum diyordum insanlara iyilik yapıyor falan. Pek de inanmıyordum biraz doğrusunu söyleyeyim.
Videolara. <laughs>
Ama gerçekten özünde çok iyi bir insanmışsın. Keşke daha önceden tanısaydım.
Eyvallah kanka, teşekkür ederim.
Böyle bir şey olmasa da bile seni tanımak isterdim yani.
Çok güzel bir insansın. Çok da güzel bir video oldu.
Bilmiyorum. Çok teşekkür ederim ben.
Çok zor da olsa aldık. Güle güle kullan diyorum. Seni motorunda baş başa bırakıyorum kanka. Güle güle kullan.
Eyvallah.
Eyvallah kanka.
Kendine dikkat edin. Teşekkür ederim.
Görüşürüz kanka. Evet arkadaşlar, videomuz bu şekildeydi. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu videoya elli bin lira civarında bütçe harcadık. Bu tarz güzel ve bütçeli videolar gelmeye devam edecek. Harcamaya da devam edeceğiz. Çünkü bildiğimiz bir şey var. Harcadıkça bir şekilde onun karşılığını alırsın. O yüzden videolarımızı beğenin, like atmayı unutmayın. Biz de emeklerimizin karşılığını alıp daha çok emek verelim. Ve Instagram hesabımı ve TikTok hesabımı aşağıya bırakıyorum. Sadece otuz T L ücret ödeyerek kanalımıza katılabilirsiniz. Katıl kısmından çok güzel videolar gelmeye devam edecek. Hepinizi çok seviyorum, öpüyorum. Hoşça kalın. Bay bay.